Ya gene yoksa duymadım mı videosu çıktı önüme ya.
Yoksa duymadın mı kanalın
Aa! Özür diliyorum gerçekten hepinizden.
muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz.
Ya sahte olduğunu bilmediğin yedi yiyecek.
Günümüzde yedi numara kaşar peyniri.
Kaşar peyniri nasıl sahte?
Kahvaltıda yediğiniz tostların vazgeçilmezi kaşar peynirinin gerçekten kaşar olduğuna emin, emin misiniz?
Abi Çin'de bu artık plastikler var ya, işte kondom, işte ne bileyim ilaç paketleri falan, onları eritip yiyeceğe çeviriyorlarmış, biliyor musunuz ya?
Özellikle son yıllarda ekonominin bozulmasıyla beraber gerçek kaşarın
Neden? <laughs> Neden? Nedeni sorduğum anda başardım yani bunu ben.
fiyatı sürekli arttığı için firmalar kaşar gibi gözüken farklı ürünler yapmaya
Ne peki bu kaşar değilse ne?
başladılar. Bu ürünler bozulmaya yüz tutmuş, elde kalmış peynir ve süt ürünlerinin çeşitli kimyasallar ile karıştırılıp kaşar benzeri yapıya getirilmesiyle oluşturuluyor.
Bu kaşar değil de ne? Ne? Pardon özür.
Bu ürünleri
Açıklama alanı boş bırakılamaz.
Ya oğlum sen text to speech misin ya? Teşekkür ederim. Coğrafya.
şu isimler altında satıyorlar: Eritme peynir, tost peyniri, kahvaltılık peynir,
Ananı sikeyim ya. Hepsini yedim ben ya. Kanser oldum ya. Sıçtık.
dilimli peynir gibi.
Aa!
Kaşar gibi gözüküyorlar ama değiller.
Geçmiş olsun.
Bu yüzden kaşar alacaksanız ürün açıklamasında kaşar peynir yazdığından emin olun. altı numara Norveç somonu.
Norveç somonu sahte olabilir ya. Vallahi onu diyeyim.
Norveç somonu, deniz somonu ve çiftlik
Pet şişe bile yerim yani Norveç somonu diye önüme koysan.
somonu olarak ikiye ayrılır. Bizim ve tüm dünyanın yediği tabii ki çiftlik somonudur. Bir de bizim marketlerimizde ya da pazarlarımızda satılan yerli somon vardır.
Bence bu o kadar sahte değil. Meyve suyu.
Meyve suyu. Marketlerde satılan meyve sularını alırken dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü Türk Gıda Kodeksi'ne göre tam dört farklı grup var. Birincisi meyve suyu, yüzde yüz oranında meyveden üretiliyor. İkincisi meyve nektarı, yüzde yirmi beş doksan dokuz arasında üretiliyor. Üçüncüsü meyveli içecek, yüzde on yüzde yirmi dört arasında ve son olarak aromalı içecek, yüzde ondan az.
Dördüncüsü ne abi? Su.
Gördüğünüz üzere meyveli içecekler ve aromalı içecekler çok az meyveden
Abi burada bir isim dolandırıcılığı var ama yani. Meyveli içecek.
Çok meyve suyu ismi ya. <laughs> Meyveli içecek yüzde on, yüzde yirmi dört meyve, yüzde altmış böcek kanı. <laughs> İçecekler iç, içeriği bu.
Yapılıyor. E peki bunlar nasıl üretiliyor derseniz, tatlandırıcılar, ilave şekerler ve su kullanılıyor.
Bu ne amına koyayım? El bombası mı bu? Ne biçim içecek? Tamam.
Çocuklarınıza verdiğiniz veya kendiniz içtiğiniz şu sıradan küçük iki yüz mililitrelik meyve suları maalesef tatlandırıcı ve şeker deposundan başka bir şey değil.
Buradan da kanser olduk. Harika.
Bu kutuda tam yirmi dört gram
Ben bu markadan hiç içmedim.
ilave şeker var. Yani on iki küp şekere denk geliyor. İnanabiliyor musunuz? Yani mutlaka yüzde yüz meyve suyu olanları tercih edin. Meyve suyu diye şekerli su içmeyin. dört numara Pringles.
Pringles nasıl sahte ya? Pringles sahte olmak için çok pahalı ya.
Pringles pahalı fiyatından dolayı her zaman yiyemediğimiz bir cips.
İnan bilmiyordum.
Ama aslında iyi ki de çok yemiyormuşuz.
Neymiş Pringles?
Öncelikle Pringles yüzde yüz patatesten yapılmıyor. Zaten şekli
Tamam, Doritos da yüzde yüz pat- Doritos patates bile değil ki Doritos mesela. Burada ben tik attım yani. Umurumda değil tiki.
itibariyle patatesten kesilip kızartılmadığını tahmin etmek zor değil. Bu cips patates püresinden yapılıyor. Pürenin içinde pirinç unu, mısır unu ve buğday nişastası var.
Çok okey.
Ve bunların hangi oranlarda konulduğu paketinde yazmıyor.
Okey. Hı.
Ayrıca renklendiriciler ve tatlandırıcı monosodyum glutamat içeriyor.
Monosodyum glutamat varsa çok sakat. Siz şey biliyor musunuz ya, Oreo'nun içinde ee, ne var? Neyse.
Yani patates cipsi yediğimizi sanarken aslında bir patatesli püre yiyoruz. Hem de katkı maddeleriyle beraber.
Domuz sütü ya. Kondom varmış. Geri dönüşümden şey yapılmış. Evet.
üç numara su.
Ya sik
İçtiğiniz sulara dikkat ediyor musunuz? Çünkü hazır şişelenmiş her su ne yazık ki doğal kaynak suyu değildir.
su değil.
Bu suların bazıları işlenmiş içme suyudur.
O evet.
Suncort diyor ki ben yemem aga.
Ben yemem. Ben içmem daha.
Doğal kaynak suyu
Çin'de kondom.
kaynağından alınarak hiçbir işleme tabi tutulmadan tüketime sunulan sulardır. Doğal kaynak suyu işlenmiş su gibi biyolojik, kimyasal işlemler ile yapısal hiçbir özelliğini kaybetmez.
Okey.
İşlenmiş içme suyu ise çeşitli
Abi suyun içinde flor var. Hükümet bilmemizi istemiyor. Tabii tabii Obama klon. Aynı zamanda bu arada soyadı.
yöntemler ile yapısı değiştirilen ve mineral takviyesi ile tatlandırıcı katılan içme suyudur. Bu şekilde üretilen sular insani bir müdahale ile imal edildiklerinden dolayı içerik olarak doğal su ile aynı özelliklere sahip değildir.
Evet.
Yani su alırken bile dikkatli olmamız gerekiyor.
iki numara Cola Zero. Eğer aldığınız kalorilere dikkat ediyorsanız normal kola yerine
Pis su içelim. Musluk suyu mesela. Onda musluk suyu abi. Abi musluk suyunun tadı bir başka ya.
kalori içermeyen Cola Zero içersiniz. Ama gerçek şu ki hiç kalori almıyorum derken aslında gizlice kilo alıyorsunuz.
Bu adam kim ya? Ben bu...
Texas Üniversitesi'nde yapılan araştırmaya göre Zero'nun içinde bulunan kimyasallar doğal yağ yakıcıların etkisini azaltıyor ve bu da yağlanmaya sebep oluyor. Ayrıca içerisinde bulunan tatlandırıcılar aspartam ve sukraloz kan şekerini yükseltiyor ve bu yüzden vücudun yağ depolaması
Hmm. Bu videoyu babam ve annemin önüne çıkmaması lazım ya.
artıyor. Yani kilo
Bu videoyu gidin televizyonda işaretleyin. Ben söyleyeyim size yani, çıkarsa siz uğraşırsınız.
almamak için tercih ettiğiniz kalorisiz kola aslında tam tersi etki ediyor. Yine en iyisi mi biz ayran içelim. Birinci maddeyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz.
Birinci ne ya? Birinci ne olabilir acaba? Birincinin su oldu. Ne olabilir ya? Tahmin edeceğim bir. Et mi? Kahve değil ya. Et bir şeydir herhalde ya. Ayran olmaz ya bence. Ekmek de olabilir evet. Sosis çok klasik. Sosis sosis çok şey. Çarpıyı kaldırdım bu arada sağ üstten. Çıkamazsın artık. Noodle mı? Noodle belli zaten. Noodle plastik.
Bir numara çay. Dünyada kişi başı çay tüketiminde Türkiye birinci sırada. Ama dünyanın en çok çay tüketen ülkesi olarak maalesef
Çay da kondom çıktı ya.
Kahve içmeye Van'a uğramışlar.
kaliteli çay içemiyoruz. Çayın en iyi tarafı çay bitkisinin üst kısımlarında kalan yapraklarıdır. Ama çay toplanırken alt kısımlarından da yapraklar alınıyor ve içine saplar da karışıyor.
Evet.
Böyle olunca çayın gram olarak ağırlığı artıyor ama kalitesi düşüyor. Bu yüzden bizim çayların tadı ve rengi yurt dışından
Ama çay gene o. Böyle bir çay.
getirilen çayların yanında sönük kalıyor.
Oğlum böyle bir çay var mı lan, böyle bir çay?
Pek çok kez bu yurt dışından getirilen çayların övüldüğünü duymuşsunuzdur. Çayı bu kadar seven bir ülkenin insanları herhalde bir şeylerin farkında olsa gerek. Sizin böyle bildiğiniz yiyecekler var mı?
Hmm.
Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşmek
Benim böyle bildiğim şey var. Ee, Çin'de mesela şey yapıyorlarmış. Su direkt kondommuş. Evet. Büyük şaşkınım ben de bu durumdan.